Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Neslihan Atagül ve Kadir Dogulu çiftinden yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Muhteşem çiftten yepyeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Bildiğiniz gibi Neslihan Atagül Sefir'in Kızı dizisinden hasta olduğu için ayrılmıştı. Bu zorlu süreçte eşi Kadir Dogulu Neslihan Atagül'ü bir kere bile yalnız bırakmadı. Hep yanında oldu, hep destek oldu. Neslihan Atagül ve Kadir Dogulu Türkiye'nin çok sevilen çiftlerinden bir tanesi. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.